CHP Maltepe İlçe Yöneticisi cinsel saldırı iddiaları nedeniyle tutuklandı. CHP İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'yla olayı gündeme getiren CHP eski milletvekili Barış Yarkadaş birbirine girdi. Yarkadaş kendisini şov yapmakla suçlayan Kaftancıoğlu'na deyim yerindeyse ateş püskürdü.
CHP'de Maltepe ilçe yöneticisi Umut K'nın 23 yaşındaki bir kadına cinsel saldırıda bulunduğu ileri sürüldü. Bu iddia CHP'lileri birbirine düşürdü. Kaftancıoğlu olayı kamuoyuna taşıyan CHP 25. ve 26. dönem milletvekili Barış Yarkadaş'ı şov yapmakla suçladı. Yarkadaş ise Kaftancıoğlu'nun skandalı gizlediğini yazdı.
Maltepe ilçemizde
CHP Maltepe ilçe yöneticisi Umut K. hakkında sosyal medyada paylaşım yapıp taciz skandalını duyurmuştu Yarkadaş. Ardından Özlem Hanelçi de sosyal medyadaki bu paylaşımın altına
Bana il başkan yardımcıları ahlaksızlık yaptı. Şikayet ettim, tehdit edildim. Canan Hanım hiç ses çıkarmadı bile.
yazdı. İddiaların odağındaki iki kişi ise Hanelçi hakkında suç duyurusunda bulundu. CHP İstanbul İl Örgüt Başkanı Canan Kaftancıoğlu bir gazeteye konuya ilişkin röportaj verdi. Barış Yarkadaş'ı şov yapmakla suçladı. Yarkadaşsa sosyal medya hesabından Kaftancıoğlu'na ateş püskürdü.
Canan Kaftancıoğlu, CHP Maltepe İlçe Yönetim Kurulu üyesi Umut Karagöz'ün karıştığı cinsel saldırı suçuna yönelik gösterdiğim tepkiyi hiç utanmadan ve sıkılmadan şov olarak nitelemiş. Güya ben işin şovundaymışım. Sürekli kadın kimliğini öne çıkararak siyaset yapan Kaftancıoğlu'nun cinsel saldırıyla şov kavramlarını aynı cümlede kullanması bu ülkenin kadınları açısından büyük bir talihsizliktir. Yazıklar olsun.
Bu kongre salonunda.
Kaftancıoğlu'nu skandalı gizlemekle suçlayan Yarkadaş
Kaftancıoğlu, Maltepe'de yaşanan ve hepimizi utandıran bu olayı ne zaman öğrenmiş ve neden kamuoyuna açıklama yapmamıştır? Maltepe Kadın Kolları ve Gençlik Kolları olayın üstünden 3 gün geçmesine rağmen CHP İstanbul İl Başkanlığı'nın tepkisiz kalması üzerine pazar günü ilçe binasına gelerek Maltepe Meydanı'nda bir açıklama yapmak istediklerini belirtmiş, bu utanca ortak olmayacaklarını söylemiştir. Maltepe İlçe Başkanı ise Canan Hanım'dan haber bekliyoruz, açıklama yapılmasını istemiyor diyerek basına duyuruyu engellemiştir.
dedi.